Selam bayanlar beyler. Bugün sizlerle birlikte e, Toca Boca'dan ev videosu çekeceğim. E, ben bayağıdır video çekmiyorum. Çekmek de istiyorum ama fikir bulamıyorum. Bu yüzden bayağıdır çekmiyorum. Aslında ben buna benzer fikir buldum. Hatta çok benziyor. Bunun tabletlisini değil de e, kağıtlısından yapmak istedim. Aslında o bana daha mantıklı geldi. Ama o çok uzun sürdü ve daha bantlayacağım çok eşya var. Ben hem onları yaparım hem bunları yaparım. Size videolar yüklerim artık. Bugün e, şöyle yapacağım. Kuromi, Melody, Hello Kitty, onları biliyorsunuzdur. Onlarla ilgili ben bir hikaye yapacağım. Ve bugün Hello Kitty'nin evini yapacağız. Yapacağım. Ve şunu, şunu şimdiden ekleyeyim. Beyaz yoğunluklu şeyleri kullanacağım. Çünkü Hello Kitty'nin ana rengi beyaz bence. O yüzden beyaz yoğunluklu şeyler kullanacağım. Daha çok Hello Kitty'nin eşyalarından kullanacağım. Çok geçmeden başlayalım bence. Aslında şöyle ormanlık alana koymayı tercih ediyorum. Önceden seçmiştim. Beyaz bir ev seçecektim. Hmm. Şöyle evler var. Ama en beyazı da benim seçtiğim aslında. Geri değil sanırım benim seçtiğim ya. Neredeydi benim seçtiğim? Ha, yok bu değildi. Benim seçtiğim nerede? Arkadaşlar seçtiğimi bulamıyorum. Aa, seçtiğim yok. Ee, arkadaş, ha şu. Ben bunu seçtim arkadaşlar. Şimdi ben bunun içine gireyim. Nereden başlayacağım ben bir seçeyim. Ondan sonra Hello Kitty'nin ya e, odasından ya mutfağından, en zoru mutfak da başlarız bir yerinden. O zaman ben eve gireyim. Hiç bekletmeden sizi geçelim. Arkadaşlar inanamıyorum. Açıldı değil mi bu sefer? Açılmış. Arkadaşlar az önce buraları yerleştirdim. Ve kaydı açmayı unutmuşum. Açtığımı zannettim. Kapalıymış. Ve onca şeyi yerleştirdim. Ve her şeyi şimdi çöpe attım. Şimdi size düzenli olarak tekrar koyacağım. Maalesef. İstemezdim böyle bir şey ama işte oldu maalesef yani. İlk havuzdan başlayacağım arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi beyaz yoğunluklu yapacağım. Burayı da süsleyeceğim ya. Aile yapacağım sanırım. Tam bilmiyorum. Tek yaşayan kızlar da olabilir. O yüzden ona da karar vermedim ama yaptığım eve bağlı.
Şöyle bakıyorum başka ne var diye. Bir sürü evet peluş var arkadaşlar. Onu niye koymuyorsun diyenleriniz vardır. Beyaz yoğunlukla yapıyorum. İstiyorum. Hamak umarım vardır. Hamak, beyaz hamak ne olur olsun. Buraya şezlong yok madem. Hamak yapalım. Şu bence beyaz sayılır diyeceğim, bu olmuyor. Şu beyaz sayılır bence ya. Sayılır. Başka çünkü hamak yok öyle. Bakıyorum ama yoktu sanırım. Başka hamak yok öyle. Bakın arkadaşlar, Hello Kitty yatağı falan. O yüzden ben böyle yapmak istedim. Buraya da bir tane duş koyacağım. Çünkü e, oluyor ya böyle havuz, halka açık havuzlarda e, havuza girmeden önce duşa giriyorlar. Onlardan yapmak istiyorum. Hatta şampuan da koyacağım. Tabii beyaz bir şampuan bulabilirsem. Umarım vardır ya. Ama hatırlamıyorum onu. Aha. Şu beyaz gibi mi geliyor? Bu olur. Diğerleri çöpe. Ben bir yere bir ev yapmıştım arkadaşlar. Daha böyle şeyler yayınlamıyordum. Banyoyu o kadar güzel yapmıştım ki inanamazsınız. Çok güzeldi. Ama ben sırf video çekeceğim diye işte banyoyu işte onu o evi sildim. O yüzden şu an bomboş. Başka da yok herhalde. Şu an bomboş olduğu için o banyoyu tekrar yapabilir miyim bilmiyorum. Çok zor. Ve ben sırf o banyo için saatlerimi ne harcadıydım. Böyle neredeyse bütün kremlerden koyduydum. Ayna vardı. Küçücük yere bir sürü şey sığdırdıydım. Çok güzel olmuştu. Ama maalesef işte ben onu sırf video için sildim. Bu arada ben buraya koltuk koymuştum. Yorgunlar, yorgun, yorgunlarsa dinlensinler diye. Şu halı da koyayım da. Çok güzel yapmıştım her yeri ya. Buraya sonra ekleyeceğim bir şeyler. Böyle yapmıştım. Aa, dur şeyi yapayım bari en azından. Buraya renk verebiliyor muyuz ki? Renk verebiliyorsak ben beyaz yapmak istiyorum.
Hı, şunlar. Hayır, yer değil. Yer değil. Ama yerde güzel oluyor. Oranmış. Hmm, buraya böyle duş efekti vereceğim. Başka bir duvar kağıdı yok. Burayı da süslü yapmayı istiyorum. Çok güzel duvar kağıtları var ama işte ben böyle seçtiğim için böyle olacak maalesef. Çok güzeller var. Acayip güzeller var. Ama işte ben böyle seçtim. Hatta en altta, en altlarda falan Kuromi'nin duvar kağıdı var. Ondan sonra nasıl desem Melody'nin duvar kağıdı var. Buralar böyle kalsın ya. Böyle güzel buralar. İşte başka hangisinin duvar kağıdı vardı bilmiyorum. Ben alt tarafa geçeyim. Alt tarafta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci katımıza da geldik. Ee, ben buranın başlatmadan önce ne yapabileceğimi düşündüm, taşındım ve buldum. Burayı çalışma odası yapacağım. Evet, yanlış duymadınız, çalışma odası yapacağım. Bu kızımız, e, böyle okula giden bir kız olacak. O yüzden çalışma masası falan mantıklı olur diye düşünüyorum. Hmm. Aynalı olmaz bence ya. Ayna koymayayım. Hmm. Ben, e, diğer evlerden çalışma masasını aynalı yapıyordum nedense. Sanki başka masalar yokmuş gibi. O yüzden bir tane var ama böyle düz o olacak sanki. Şöyle en başta görmüşsünüzdür. Şu. Şöyle bundan yan yana dizeyim. Bilgisayar da olmuş olur hem. Şöyle bir buraya. Buraya bilgisayar bu arada da çalışır. Ee, yanına böyle düz bir dolap koyayım ki kitaplarını falan orada tutsun bence. Ben öyle yapacağım. Bu arada isteyenler benden ev tüyosu alabilir. İzin veriyorum. Evimi taklit edebilirsiniz. İsteyen takipçim olursa, tabii takipçim olursa alabilir. Dolap yok.
Sanırım hafif kahverengi olacak. Mecburum ona. Bu uygun gibi. Buna mecburum biraz. Değil ya, bu olmaz. Burada makyaj dolabı falan koymayacağım arkadaşlar. Belki koyarım. O da belki. Hani bilmiyorum. Burada diğer videomuz şunlarla yapı yapacağım diğer videomuzda. Hmm, yanına ne koyabilirim ya? Çekmeceli bir şey istiyorum. Çekmeceli ve uzun. Ben niye buraya bakmıyorum? Hep buraya baktım. Buraya hiç bakmadım. Aha. Raf. En iyisi. En ideali. Hatta bilgisayarını odasına koyarız. Çünkü bu bayağı yer kaplayacak. En iyisi. Bir tane de arkadaşlar şey koyayım. Sandalye koyayım. Beyaz bir tane sandalye kolay bulurum zaten. Buldum bile. Harika. Mükemmel bir çalışma odası oldu. Halı koyalım tabii ki de. Arkadaşlar her an kurdeleli olmayacak. Daha altta bir tane daha Hello Kitty'li bir tane halı var. Onu koyacağım buraya. Onu istiyorum. Heh, burada. Hello Kitty'yi bilmeyen yoktur değil mi? Varsa da tanışmış olsun. <laughs> Ee, yok bu olmaz. Bu boya damlamış gibi. Şu. Ben genellikle zeminlerime bu yeri kullanıyorum. Ahşap. Daha böyle ev vibe'ı veriyor bana. Bu arada burayı sizce ne yapacağım? Tahminlerinizi alırım tabii yorumlar açık olursa. Umarım açık olur. Yorumları açabilirim. Umarım. Şöyle şimdi her yeri yapayım. Ee, sıra geldi buraya. Arkadaşlar ben burayı yatak odası yapacağım. Belki mutfak bile olmayacak arkadaşlar bu arada. Ben bu kadar büyük bir yeri bulmuşum. Salar mıyım hiç? Hayır. Tabii ki de, tabii ki de yatağımız neyle olacak? E, konsept tabii. Konseptimiz Hello Kitty. O yüzden Hello Kitty'li yatağı bulmak zorundayım. Heh, burada.
Bu arada My Melody hayranı olanlar, bakın burada My Melody yatağı da var. Ee, buraya hmm, hangi? Şunu koyayım buraya. Büyük güzel olur. Burada halıları çok küçük. O yüzden büyük bir odada küçük bir halı saçma duruyor biliyorum. Ee, şöyle olsun. Burada olsun. Perde koyayım. Beyaz bir perde. Beyaz perde bulmak kolay arkadaşlar. Ama böyle işte rengarenk perdeler var. Bir de bazı perdeler şöyle oluyor. Ee, burada sanki kapalıymış, hiç gözükmüyormuş gibi duruyor. Ama böyle nasıl desem, bir anda bir açıyorum, perdenin içinden gözüküyor. Ben gözükmesini istemiyorum ama gözüküyor. Şuraya dolabı koyayım. Oraya çünkü şey vermeyecek bana, perde vermeyecek. Şuraya da son bir perde verir herhalde. Hı. Oldu herhalde ya, değil mi? Bir bakalım. Arada öyle oluyor çünkü. Bakın yine öyle oldu. Sürekli böyle. Yönleri aynı mı? Şu tarafa doğru açılsın istiyorum. Evet. Bir dakika. Hı. Şimdi yönlerini bir değiştirelim. Şöyle. Hı. Güzel oldu. Şimdi ben benim de olduğu gibi, benim de eskiden vardı. Başımın yanında e, ş, e, ne diyorsa onu unuttum bir anda. Şöyle şeyler vardı. Başına su koyuyordum gece, lambası koyuyordum. Koyuyordum bir şeyler. İşte onunla öyle uyuyordum. Ben de buna lamba koyacağım işte. Bilmem ne koyarsam artık. Burada oda çok boş kaldı. Ben odaya ne dolduracağım? Tablo koyacağım her zamanki gibi.
Bakın tatlış tatlış tablolar var. Tabii ki sadece ben böyle gördüm. Başka öyle karakterli bir tablo görmedim. Ee, çalışma odasına bunu da koyardım. Ama tabii ki cam olduğu için almazdı. Şunu koyabilirim bak kalpli. Ah, bir de aşağıya vermesi. Bir de şuraya tablo koyayım büyük bir tane. Hmm. Bakın böyle resimler var. Ama tabii Hello Kitty'si var mı bilmiyorum. Ben çok aşağıya inmedim burada. Aynalar gerisi. Hmm. Ne koyabilirim, ne koyabilirim? Bundan koyabilirim bunlardan. Ama renkli. Şundan koyabilirim. Taştan kötü görünür. Sen git. Bu karakterimizin en sevdiği şey elmaymış. Meyve. O yüzden bunu buraya koymak istiyorum. Ben buraya daha doldururum bir şey. <gasps> Ben niye şey yapmıyorum? Bu bölgeyi makyaj masası yapmıyorum. Başka yapacağım bir şey yok çünkü. Sanırım perdeleri kaldıracağım. Yoksa olmayacak. Zaten içi de görünüyor. Ee, makyajı bence karakterimiz manzarayı izleyerek yapmak ister diye düşünüyorum. Benim şeyim öyle. <laughs> Belki yeni kişiler de gelebilir. Kuzenim mesela. İsim vermeyeyim. Benimle belki yapar. Tabii her bölümde olamaz. Sesi, bazı sesler farklı gelirse şaşırmayın. Bu. Bekle ya. Arkadaşlar bu arada ben birazdan videoyu bitireceğim. Hem uygulama bir değişik oldu. Hem de yirmi dakikaya ulaşmışız. Part ikisi gelir. Part ikisi gelir. Ee, o yüzden son bir masayı yapıp size veda edeceğim.
Bu arada part ikisini de bugün yayınlamayacağım. Hmm. Biraz bekleyeceksiniz. Maalesef. Bekletmek istemiyorum ama bekleyeceksiniz. İsterim ki her gün böyle videolar atayım. Ama evler işte hemen bitmiyor. Ve Toca Boca'nın bir yeri dağıldı mı onu toparlaması zor oluyor. Arkadaşlar görüyorsunuz bak. Aa, ben ne koyacaktım? Bilgisayar. Niye makyaj yerine bilgisayar koyuyorum, koymuyorum? Değil mi? Ama sıkıntımız şu. Masa yok. Büyük yuvarlak masa da olur. En müsait şu sanki. Şunu koyayım. Benimki de düşük bütçeli bilgisayar. Şunlardan koysam ne olur ki? Uzun böyle beyaz bir tane vardır illa ki şurada. Bundan her renkten yapmışlar. Ama tek beyaz olanı yok. Şaka gibi. Şunlar var. Ben de uzun arıyorum. Bunları çalışma odasına koyayım. Şu iyi ya. Bu iyi. Tek isteğim beyaz bir koltuk olsun lütfen. Çok istiyorum beyaz oyuncu koltuğu. De sanırım yok. Şu iyi gibi. Bu hem burada olsun hem de şeye koyayım ben bunu. Çalışma odasına koyayım. Bilgisayarlar büyük olduğu için ben uzun arıyorum. Normalde uzun bilgisayarla ne işim olur? Beyaz bir bilgisayar. Stickerlı mı olsun? Evet, stickerlı olsun. Çünkü şeyim de stickerlı. Dolabım. Hmm. Başka var mı ki burada beyaz dolap? Uzun.
Tek istediğim bir beyaz. Bak ya, eskilerdeki gibi yine kasmaya başladı arkadaşlar. Yine kasıyor ya. Arkadaşlar ben size burada veda edeyim. Çünkü tabletim baya baya kasıyor. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Part ikide görüşürüz. Devamı gelecek.